Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, Allah rızkı kullarından dilediğine bol bol, dilediğine de ölçülü verir. Allah her şeyi hakkıyla bilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hiç kimse kendi el emeğinden daha hayırlısını yememiştir. Allah'ım, lütfundan bize rızık ver. Bize verdiğin rızıkları bizim için bereketli yap ve bizi gönül zengini eyle.